Şimdi sizleri Sivas'a götüreceğiz. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Sivasspor'da kupa Sivas'a kent merkezine geliyor ve bir tören düzenlenecek. Detaylarsa Murat Onur'da.
Teşekkürler Melike. Evet, Ziraat Türkiye Kupası'nı Sivasspor kazandıktan sonra adeta o günden itibaren Sivas'ta kutlamalar hiç bitmedi. Bakın şimdi kameraman arkadaşım Ufuk Biçer sizlere detayları gösteriyor. Burası Sivas kent merkezi ve binlerce Sivas sporlu taraftarlar bugün akşam Sivas'ta yapılacak kupa töreni için adeta kent meydanını donatmış durumda. Sivas Belediye Başkanı Sayın Hilmi Bilgin öncülüğünde gerçekleştiriliyor bu kutlamalar ve binlerce taraftara, binlerce Sivaslı'ya güzel bir akşam yaşatmak için adeta burada çok yoğun bir ekip çalışmasını gözlemleyebiliyoruz. Saat 20.30 itibariyle burada eğlenceler başlayacak ancak şu an itibariyle Sivas Kent Meydanı'nda binlerce Sivaslıyı, Sivasspor taraftarını görebiliyoruz. İlk olarak İstanbul'da Ziraat Türkiye Kupası final maçında kupayı Sivas kaldırmıştı ve akabinde hemen oradan teknik heyet ve bazı futbolcular Sivas'a döndü ve işte o futbolcularla birlikte bugün akşam o kupa yeniden Sivas'ta törenle bir kez daha hem Rıza Hoca hem de öğrencileri tarafından Sivaslıların önünde Sivas'ta ayağa kaldırılacak. Sivasspor 5. turda kupaya dahil olmuştu. Sırasıyla Ankara Gücü'nü, Bandırmaspor'u, Fatih Karagümrük'ü yenerek yarı finale yükselmişti. Yarı finalde ise Altınyemez Alanyaspor'u eleyerek finalde Kayseri'nin rakibi olmuştu. Muhteşem bir karşılaşma A Spor ekranlarında yayınlanmıştı ve kupa Sivas'ın olmuştu. Anadolu'nun iki ekibi Kayseri ve Sivas karşı karşıya gelmişti. İki takım da güzel mücadele etti. Ancak mücadeleyi kazanan Sivasspor oldu ve Ziraat Türkiye Kupası'nı tarihinde ilk defa Sivas'a getirdi. Bakın şu anda meşaleler yakıyorlar. Sivas kent meydanı hınca hınç dolu diyebilirim ki ilerleyen saatlerde burada neredeyse iğne atsak yere düşmeyecek tabirini kullanabiliriz. Biraz önce söylediğim gibi Rıza Hoca ve futbolcularla birlikte tabii ki yöneticiler de buraya gelecek. Özellikle Sivasspor Kulüp Başkanı Mecnun Otyakmaz, Sivas Belediye Başkanı, bürokrasiden birçok isim bugün akşam Sivas'ta kent merkezinde düzenlenecek kupa törenine onlar da katılacaklar. 7'den 70'e burada binlerce kişiyi gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki herkes heyecanlı, herkes çok mutlu burada. Ellerinde kırmızı beyaz bayrakları, Sivasspor bayrakları atkılarıyla, formalarıyla bu gece kupa törenine herkes eşlik edecek, konserler verilecek tabii ki. Burada eğlence dakikalar Sivas'ta yaşatılacak. Bizler de A Spor ekipleri olarak aslında ilk günden itibaren Sivas'taydık. Ziraat Türkiye Kupası heyecanını ve sonrasını aralıksız bir şekilde takip ettik. Bugün akşam da buradayız. Yiğidolar'la birlikte bizler de buradaki eğlenceyi ve buradaki yaşanan olayları an be an A Spor ekranlarından aktaracağımızı belirtelim. Sözü tekrar İstanbul'a sizlere bırakalım.
Murat Onur'a teşekkür ediyoruz.